Arkadaşlar yine videoma hoş geldiniz. <laughs> Yine ben. Bu sefer cidden renkli lava lambasını yapmasını buldum ve hepiniz ayrıca Galaxy Kinder'e hoş geldiniz. Şimdi şöyle böyle neon ışıklarını hepiniz görüyorsunuzdur. Anneniz bunu size elbette bir gün almıştır illaki. Şimdi size önerim. Nasıl lava lambası yapılır? Bir tane yine ayçiçek yağını alıyorsunuz. Böyle bir tane bardağa döküyorsunuz. Ve bu aslında arkadaşlar bir kandil yağı ve bu yağı bunu, bunu kesip ortadan bu led ışığı bunun içine döktüğünüzde döktüğünüzde döküldüğünde bakın ne oluyor. Gördüğünüz gibi aslında bu yine bilim. Ve yine dökeceğiz. Ve işte arkadaşlar böyle devam ettikçe işe yarıyor cidden. Ve şimdi de şunu bir bakın. Bu genelde parlak. Bunu mikroskopla baktığımızda çok parlak bir led ışığı görünmektedir. Ve böyle baktığımızda da bu parlıyor gibi gözüküyor. Hatta ışıkları, hatta ışık kapattığınızda muhtemelen böyle gözükecektir. O yüzden böyle led ışıklarını kesip böyle şeyler, çok güzel şeyler yapabilirsiniz derken led ışığımız kırıldı. Evet, bugünlük deneyimiz bu kadar. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Sizin için bir tane daha tam gösteremedim. Bir daha yapacağım. Bakın böyle. Ucundaki damlayla harika bir tane görüntü elde edebilirsiniz. Hadi bir saniye. Arada bir böyle <laughs> sallamanız gerekiyor. Böyle işte bakın. Bakın. Elimdeki neon ışık, bundaki de neon ışığı. Bunun içine attığımızda veya diyelim elimi içine soktuğumda yine led ışığı, bakın böyle güzel bir görüntü çıkardı. Nerede? Hı. Şuna bakar mısınız? Ne kadar da güzel, bakar mısınız?
Ve böyle devam edebilirsiniz istediğiniz kadar. Ve aynı zamanda bu dediğim gibi parlayacak gecede. Ama şunu bilin. Bunu ellerinize, yatağınıza sürmeyin veya dökmeyin. Annenizden isterseniz bunu bir kavanoza yapsın, siz daha iyi olur. İçine arada bir tuz da eklediğimizde bakalım ne oluyor, ben de bilmiyorum çünkü. Bunu yine bir çubuk yardımıyla karıştırmalısınız gerekiyor. Ben artık yani benim bir şeyim yok. O yüzden mecbur ben neon ışığıyla karıştırıyorum ama siz bunu sakın ha denemeyin. Gördünüz mü ışığı? Ne kadar da güzel. Bakın. Şimdi size bir şey yapacağım. Ama bekleyin. Evet, beklediğiniz için teşekkürler ve bakın. Bunun içindeki kimyasallar aslında kandil yağı. Ama dediğim gibi bunu akşam deneyin, elinizi sürün. Aman lütfen sakın yatağınıza sürmeyin. Çünkü ben bir kere denedim, yatağıma değdi. Em, ve yatağımdaki hiç ama hiçbir leke çıkmadı. Çünkü bu yağ. Şunu bilin ki yağ hiçbir lekeyi çıkartamaz. Ne bulaşık deterjanı çıkarır, ne de, de normal bulaşık deterjanı çıkarır, ne de çamaşır makinesi deterjanı çıkarır. Hiçbir kimyasal veya deterjan veya sirke bu lekeyi çıkartamaz. Çünkü bunun içindekiler çok fena bir kimyasal. Siz bunu sadece elinize sürebilirsiniz ama benden demesin. Bu size alerji yapabilir. Elinize sürdüğünüzde veya çok fazla her yerinize sürdüğünüzde bu sizde em, kalıcı bir alerji veya bir hastalık bırakabilir. Neyse. Siz isterseniz bunu annenizin önlemiyle deneyin. Ve bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğeni de, beğenmeyi de unutmayın ve bay bay.